Lastiğimizi deleceğiz. Çok sevdiğim motorum. Ee,
Janta değmesin.
tamam. Diğer taraftan.
Evet.
Evet. Sonunda başardık.
Tamam, bir tur attıralım lastiği. Yerini de belli edelim aslında da. Şu ellinin orası. Ona yeter.
Yana bırakıyorum.
Bırakalım. Şurada bir nokta bellidir net. Ha şurası.
Evet, deldiğimiz yer burasıydı.
Yakından görebiliyor musun? Neresi parmakla göstersin. Heh, şu an görüyor herhalde değil mi?
Muhtemelen görünüyor. Ee,
Ürün bir parça çıkmış. Oradan bir kaçak görüyor muyuz?
şu an bir kaçak yok. Sesine bakalım.
Bakalım.
Sonuç e, umduğumuz gibi.
Şu. Yok, herhangi bir kaçak yok ya.
Aha. Evet, lastiğimi pek severek delmedim ama e, sonuç güzel. E, ileride yolda kalmamak için e, bunu denemek gerekiyordu. Şu an e, her şey kontrol altında. E, bundan sonra yolda bakacağız. Evet. Başka bir yarık yok herhalde. Bir tane daha delik deleceğiz. Ee, aslında tatmin olduk ama e, <laughs> çok zevkliymiş. Bir tane daha delmek daha güzel olacak.
Ben, ben değilim bundan.
Evet, siz delin bunu da.
Bayağı sertmiş. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Gidiyor. Yerimizi belli edelim. Şurası.
Tam olarak nereye deldik? Şurayı deldik.
Döndürmedik hiç ama.
Olduğu yerde mi döndürsek?
Olur, bir aşağıya görsün o zaman. Şöyle.
Sıvının yayılması için döndürüyoruz lastiği.
Tamam, yeter o. Çizdiğim yer şurası.
Yerimiz neredeydi?
Tam şurası.
Evet.
Ürünü görüyor olmamız lazım.
Evet, ıslaklığı kalmamış.
Susuz mu? Ben alayım. Evet. Şimdi Çok net göründü bu sefer.
Sıvı yayıldığı için e, daha kısa sürede tamir ediyor artık, değil mi?
Tabii.
Evet. Muhtemelen kaçırmıyor.
Bunun olduğu bir noktadayız.
Islaklığı kaldı mı?
Ama biraz
Evet yani.